Evet arkadaşlar, sokağa çıktım. Burada en zenginimiz var. Şarkı dinliyor. Hatta skuterını da göstereyim arkadaşlar. Elektrikli skuturu. Burada komşumuz var, komşumuz. Komşumuz var. Lan diğeri nerede? Diğeri. <laughs> Lan diğeri kaçtı arkadaşlar. Bu ne ya? Kanka skuterını çalıyorum. <laughs> Aha, bu da en şımarığımız. Bugün beni yatağa atıp dövdü. Bizim eve geldi.
Şimdi de döveyim mi Çınar?
Yok, dövme kanka.
Döveyim mi?
Oğlum ben seni dövdüm mü sen ağlıyorsun oğlum. Arkadaşlar bu da en yaramaz. Arkadaşlar burası bademler. Ve ben.
Çınar, seni döveyim mi?
Dövme lan.
Hayır. Döv desene bir.
Dövme. <laughs> Hadi.